Evet Müge Hanım, iyi yayınlar. Alaşehir Adliyesi'nin önündeyiz sizin de belirttiğiniz gibi. Aslında son dönemde kısa aralıklarla birçok kez seslenmiş olduk buradan sizlere. Irmak Kupal davası ile ilgili gelişmeleri sizlere duyurmayı beklerken en son bir önceki hafta Baba Bilal Kupal'ın eşi Suriye Kupal ve on yaşındaki kızı Ayşe'yi öldürmesinin ardından tutuklanarak işte buradan adliyeden çıkarılarak cezaevine götürülmesini aktarmıştık sizlere en son. Bugün de yine Irmak Kupal davasının üçüncü duruşması için buradayız ve e, ilk duruşmada Himmet Aktürk'ün akli dengesinin yerinde olup olmadığına dair rapor istenmişti ve ikinci duruşma on beş Şubat'ta görülmüştü ve istenilen rapor mahkemeye ulaşmadığı için duruşma bugüne ertelenmişti. Hatta en son işte o ikinci duruşmada baba Bilal Kupal ve anne Suriye Kupal'la burada görüşmüştük. Burada onlarla konuşma fırsatımız olmuştu. Baba Bilal Kupal duruşma salonuna girmek istememişti. Dışarıda beklemeyi tercih etmişti. Ben de yanına giderek Bilal Bey siz duruşmaya girmeyecek misiniz diye sorduğumda ben içeri girmek istemiyorum. O katilin yüzünü görmek istemiyorum. İçeri girersem dayanamam demişti. Yine Ee, anne Suriye Kupal da buradaydı. O duruşmaya girmek için çok çok istekliydi. Ben de yine Suriye Hanım'ın yanına giderek Suriye Hanım siz e, duruşmaya girmek istediğinize emin misiniz? Bu size acı verebilir dediğimde ben ilk duruşmaya da çok gelmek istemiştim ancak gelememiştim. Bundan sonra kızımın sonuna kadar arkasında duracağım ve bundan sonraki görülecek bütün davalara katılacağım demişti. Ancak işte bugün beklenen duruşmada ne yazık ki sonuna kadar kızının arkasında durmak isteyen anne Suriye Kupal ne de artık kendisi de hem eşinin hem kızının katili olan Bilal Kupal katılamayacak. Onların yerine bugün duruşmaya başından beri bu mahkemeyi takip eden aile avukatları burada duruşmada olacak ve yine bütün bu acıları tek başına yaşayan Suriye Hanım'ın babası Bekir Ilgaz duruşmada hazır bulunacak.